Ey mücahit yolun hicret olunca, tevhide adanır canlar uğruna, canlar şehadet tadına varınca, birer birer düştüler toprağına, birer birer düştüler toprağına. Yüreğimde hicretin yarası var, sabrimle kırar azmimle aşarım. Damarımda şehadet sevdası var, dua dua şehadeti yaşarım. Sana olan hasretimle yaşarım. Diyorsun ki bana kavuşmak için esaret zincirini kırmalısın. Tevhid sancağını yüceltmek için can verip kanın akıtmalısın. Can verip kanın akıtmalısın. Yüreğimde hicretin yarası var, sabrımla kırar azmimle aşarım. Damarımda şehadet sevdası var, dua dua şehadeti yaşarım. Sana olan hasretimle yaşarım. Hayat iman cihattır yolumuz, şehadettir bizim tek arzumuz. Ne olur naz etme atma yabana, ancak sende kurtuluruz şehadet. Ancak sende kurtuluruz şehadet. Yüreğimde hicretin yarası var, sabrımla kırar azmimle aşarım. Damarımda şehadet sevdası var, dua dua şehadeti yaşarım. Sana olan hasretimle yaşarım.